Hepinize merhaba arkadaşlar, ben size bugün sizlerle yeni bir seriyle karşınızdayız. Bugün Murder oynuyoruz gençler. Katil kim? Lan katil kim? Kim lan katil? Sen misin lan katil?
Benim.
Tamam, ne oyun kanka? Gençler yanında Ahmet yok.
Yalan söyleme.
Vallahi da billahi da Innocent değilim.
Evet ben yok. Bak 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 bak.
Aynen söylemeyelim bir dedim kanka. Yani kanka altın odasındayım. Aa bak şurada.
Vurmayacaksın değil mi bana?
Kanka sana vuracağım, ağzına ağzına vuracağım.
Innocent misin değil misin şimdi söyle.
Yo niye söyleyeyim? Ha, altın odasındayım da.
Ben önündeyim senin de.
Ha. Gel kanka vurayım sana bir tane gel. Kanka bak 10 altında bir tane şey veriyor ve altın odası. Ah al yay aldım kanka. Ver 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 altın ver.
Ama bir tane ok veriyor.
Ay, olsun. Gençler devam edeceğiz. Evet gençler devam ediyoruz. Oda baskını yedim ve iki tane okum oldu. Ve. <laughs> Bunu da çaldım. Bunu da çaldım.
Ya oğlum ya 9 tane okum var ha.
<laughs> Kanka bir dakika. Katil kim kanka?
2 tane ok istiyorum.
Katil kim adıma? Aa, o açıklarda biri dolaşıyor. Kesin bu, biliyor musun?
Ya adam, kanka adam. Öldüm bak bizim orada.
Kim? Gördüm kanka.
Adı neymiş?
İsmi? Alex mi? Aa gördüm kanka, gördüm.
Bilmiyorum. Hani bak hey Bay Hector mu ne? Ama bak öldü Bay Hector. Aynen Bay Hector. Geliyor. Bak ortada çabuk gel. Kaçma kaçma gel. Öldürürsün gel kanka.
Şunu alayım.
Kanka geldi. Geldi. Tam aynen geldi.
Hayır.
Ya oğlum ya.
<laughs> Çık çık hadi gel. Dur hemen de hayat bir dakika dolu bir şey girelim. Kanka hayat Gortex 13 kanka sol taraflarda.
He?
13 kanka sol taraflarda bak.
Doldu.
Nasıl oldu ya? Neyse gençler devam edeceğiz. Evet gençler devam ediyoruz.
Evet gençler, damat oluruz.
Merhaba arkadaşlar.
Nasılsınız?
Merhaba arkadaşlar.
İyisinizdir inşallah.
Oh, oğlum yapamıyorum. Aha yaptım. Vay canına yaptım. Oo gelsene lan. Şş, gelsene. Şş, gelemiyor mu? Gelsene lan. O geldi. Şş, sen de gelsene lan. Gerizekalı gelsene lan sen de. Sana gelsene lan. Gelemiyor mu? Tam atlayacak ve oyun başladı. Innocent. Sen nesin kanka?
Neyim ben? Neyim ki?
Sen nesin kanka?
Ben neyim ki?
Nesin kanka? Bak söyle.
Ben ne olabilirim?
Sen neredesin? Gelsene bak. Gizli bir yere çağırsana kanka beni.
Ya adam, kanka buldum adamı.
Kim?
Minetrafçılar.
Yine jirafçılar.
Ama değil. Bir de cirapçılar ne lan?
Gördüm tahta kılıcı vardı.
Kanka elmas kılıç ne tahtası?
Kovalıyor beni. Ay işte. Kanka geldi. Arkamda. Kanka geldi.
Ben altın topluyorum.
Odaya kaçtım. Odaya saklandım. O kaçtım. Düş bir fake. Allah lag oldu. Öldüm ya.
Altın aha. O dedektif sen misin?
Ben değildim ki.
Sen ölünce şey oldu.
Bilmiyorum, ben değildim.
Adamı görüyorum.
Kanka mini rafçılar.
Yayı da görüyorum kanka. Yayını alacağım. Sen şey misin oğlum işte?
Oğlum gelmedi bana.
Dedektifmişsin.
Bana yay gelmedi ama.
Bilmiyorum vallahi senden yay düştü. Aa, GG yendik.
Aa GG tamam. Geldi.
Ana!
Ana.
Beni öldürdü. <laughs> Neyse dur.
<laughs>
Hemen söylüyorum kanka. Hemen gel.
Tamam.
Hayat bu ters kanka. Başlıyor hemen. Hemen hemen başlıyor. Başlıyor. Tamam. Bak şuraya gel kanka. Şurada bir parkur yap. Bunu yap, helal olsun.
Bir dakika kanka. Bir dakika.
Ho! Yaptım yine. Gençler. Gençler. 226 FPS. 105. Oha nasıl düştü? 100. 97. 89. 79. 74. 90. Innocent. Wow. Gençler bir murdar olsak şaşıracağım ya. Altın odası. Altın odası var mı? Altın odası. Buradaki altın odası neredeydi? Gençler.
Kanka.
Ha.
Evet, çıkartalım diyor.
Ne? Çıkartacağız kanka. Allah ben.
Korkuyorum şu ya.
Ben de korkuyorum.
Herkesten.
Herkesten korkuyorum ben şu an. Ha bak açıkta koşanlardan kork kanka. Kork. Allah ben. Şurada olabilir. Şurada olabilir. Kanka adam kovalıyor mu? Ama biri geliyor. Kim? Kim? Sen misin lan bu? O altın yeri bu mu? Aynen aynen altın yerini buldum kanka. Yok değil galiba. İki tane altın verdi bıraktı la. Yazık. Ben korkuyorum. Andre diye biri var.
Biri öldü.
Andre. Aman o kral.
Kanka ben buldum. Kalan Master.
Kim?
Haçker Master.
Master. Haçker Master mı?
Evet, Hacker Master.
Tamam. Şimdilik. Oo şey öldü kanka. Oha belanı geliyor.
Arkanda aynen.
<laughs>
Kanka sana saldırdı.
Hayır.
O seni yakalayacak.
Hayır. Hayır.
Ay ay. Ay kanka yay orada.
Fake.
Al.
Gördüm gördüm. Bıraksa peşimi.
Aa, öldüremedi.
Aa, öldür, öldür onu.
Öldüremedi.
Adam koruyor ya, yayı koruyor. Şerefsiz seni gidi şerefsiz.
Kanka tam gitti.
Şunu bir alayım, bittin kardeşim.
Sen dur kanka git, geliyor geliyor.
Gel lan. Sen kimsin oğlum?
Gidiyor. Dur geliyor, aynen geliyor. Sana bir şey atıyor.
Allah.
Hadi.
Allah belanı kanka.
Geliyor kanka, geldi geldi. Arkanda. Helal olsun.
Oo, cici.
GG.
Hero. Gençler devam edeceğiz.
Hemen gelin.
Evet gençler devam ediyoruz. Ne yapıyorsunuz? Ne yapıyorsunuz? Hayvanat bahçesinde değiliz. Ormandayız. Dın dın dararan dın dara.
Oraya gel.
Allah. İnşallah bir dedektif falan olurum. Innocent. Vallahi sıkılıyorum ya. Bir kere bile murdar olamadım gençler bu oyunda.
Aynen ya.
Oha, ip. Gençler texture pack ne diye sorarsanız 10 like'ta vereceğim ismini. <laughs> Linkini. Altın odasına çık kanka. Bura mıydı altın odası bakayım?
Altın odası nerede?
Aa burada aynen. Altın odası. Kutudan topluyorum ben altın.
Kanka lag var, lag lag. Efsane lag. Mert YouTube'da.
Adam geldi, alamıyorum. Heh, 10 oldu. Ver pickaxe şeyimi. 6 7 8 9. Oh! Aa, herkesten korkuyorum.
Ama neredesiniz ya?
Aa, Happy. Ne yapıyorsun Happy? Seni öldüreceğim Happy. Happy'ciler. Kanka bak buralar.
Dedektifim.
Aha kanka. Dedektif öldü. Şuralarda. Aha kanka. Aa katil o. Vallahi da billahi da o.
Kim? Öldüm.
Öldürdüm. Yani bu kadar basit yani, anlatabiliyor muyum gençler?
Helal olsun oğlum bak. Ha, bir el daha gel.
Bir el daha devam edeceğiz. Evet gençler, devam ediyoruz. Kanka bak bu parkuru yapsan helal olsun.
Hangi park?
Bak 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 bak. Bak şimdi. Bak beni izle. Abinden öğren. Tamam. <laughs> Yap kanka. Yapamadım mı ha? Ha yapamadım mı ha?
Nereye alacağız ki buradan?
Oraya oraya kitaplığın oraya. <laughs> Abi ya. Çıkalım hop hop. Ho ho. Hadi bakalım şuradan hop. Allah ben space basmadı lan. Space basmadı kız. Televizyonun arkasındayım kardeş. Nesin kanka?
Ya yine mi Innocent ya?
Ya yine mi ya?
Ya bak sen bu sefer değilsin.
Yine innocent'im ya.
Yani.
Ben gizli yerime girdim kanka. Ah. Kanka bir yere girmişim var ya. Sıkıysa beni bulun diyeceğim. Aha birileri dolaşıyor kanka buralarda. Happy Ahmet.
Ben de <laughs> seni buldum.
Happy Ahmet. Kanka burada saklanacağım ben. Hatta şöyle yapacağım, şöyle yapacağım. Kanka bak sen, ben yukarıdayım. Sen buralarda ha.
Kanka altın yok ki.
Altın. Hadi altın toplayalım aynen. Risk alalım. Hep burada olmaz değil mi kanka? Dırırım dırırım. Kanka kim olduğunu... Kanka Master'dan şüpheleniyorum ben yine. Hacker Master mi artık onun ismine?
Yok ki o burada.
Var var.
Yok.
Master diye bir şey görmüştüm ama. Oo, korkuyorum herkesten. Oo! Herkesten kork. Aha Leo mu? Bak korkuyorum senden çocuk. Kaç.
GG.
Oo kanka ne ara yendik ya? Bitireyim mi kanka?
Hayır bir yer daha, bir yer daha.
<laughs> Yedi. Bu bir yer bir yer uzayacak ha.
Ama bu son.
Tamam bu son hadi. Harçıya ve de gel kanka. 7. 2 kişiyiz. 3 kişiyiz. 4 kişiyiz. Hadi bakalım inşallah bir şey oluruz.
Parkur GG. Parkur GG.
Kanka burada parkur yok ki. <laughs>
Sen öyle san.
Kanka.
Parkur olmayan bir yerde parkur GG'den. Aa, bak parkur GG. Ah, ah. Bak parkur GG. Ah. Sen buraya zor çıkarsın kanka, biliyor musun?
Nereye?
Bak buraya.
Kanka sana bir şey söyleyeceğim.
<laughs> Ha, çıkamadı.
Innocent'im.
Kanka innocent'im. Biraz şüphelendim kanka senden.
Ben Minecraftçılardan şüphelendim. Yine.
Ha! Acaba o mu? Şunları bir izleyeceğim. Geçtiler gittiler normal bir kişi gibi. Şunları izleyeceğim. Neyse dur, çıktım. Abi! Bak kovalıyor. Alex Steve'den şüphelendim. Senden şüpheleniverdim. Ha, herkes ölüyor ya. Benden söylemesi yani. Ha, Ivy olma ihtimali, Ivy Channel diye. Ya da şunlardan biri. Şunlar birbirini öldürecek mi bakayım? Arkalayan biri o. Peren YouTube diye yok.
Aa, kalmış.
Kaan mı? Kaan mı?
Evet benim de.
Emin misin?
Evet kanka benim altın odasının orada.
Altın odası nerede de? Maden mi? Altın madeninde mi?
Altın odası senin dediğin işte geçen el.
Aa, burada o map mi bura?
Evet.
Yok bence değil ama.
Öyle oğlum, ben orada öldüm. Hadi.
6 tane şeyim var. Topluyorum kanka. 3 kişi kaldık lan. Altın toplamam lazım. Kanka sen ona bak. Onun etrafında dolaş. Eğer bir anda karşı...
Kanka gel gel ortaya gel gel. Buradan sola çık. Buraya çık.
He aynen. Orada mı hala?
Evet dur bakayım. Evet orada. Kanka geliyor.
Kanka al. 2 tane, son 2 tane altın.
Çabuk gel buradan toplayayım hemen vur. Son altın burada gel gel.
Yok.
Hah. Hadi çabuk git.
Son bir oğlum yakalar. Aha burada kanka. Tamam aldım.
Tamam.
Burayı görmüyorsun. Ben taklalara geçtim.
Benimki orada. Kanki orada.
Kan nerede?
Ortaya geldi.
Kanka şu an ortada aynen. Geldi geldi. Yeah.
Yeah. <laughs> GG.
Dedektifmiş Minecraft.
Ah.
Kanka hadi.
Gençler. Bir videonun daha sonuna geliverdik gari. <laughs> Eğer siz de oynamak istiyorsanız şöyle göstereyim IP'yi.
O videoyu.
Nerede o IP kardeş? Ha.
Geldi.
Şu gençler. Eğer oynamak istiyorsanız gelin, zaten biliyorsunuzdur çoğunlukla. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bay bay.